Selam gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi izlediğinizi duyuyorum. O zaman videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Videoma hoş geldiniz. Bugün nelere bakıyoruz derseniz, yemek konusunda çok ama çok ama çok şanslı olan insanlara bakıyoruz. Ama çok şanslı olanlara bakmıyoruz. Neye bakıyoruz? Çok ama çok ama çok ama çok ama çok iyi şanslı olanlara bakıyoruz. O yüzden çok ama çok ama çok ama çok güzel video olacak. O yüzden çok ama çok ama çok ama çok güzel izleyin arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Şöyle ekran küçültemedim he. Evet. Bu 15 maddeden oluşuyor. Evet. Bunu atasözüne şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Pazardan aldım bir tane, eve de gittim 1000 tane. Atasözünün tam kendisi arkadaşlar. Bunlar için denir ama burada muz için. Abi sen pazardan alıyorsun. Yani marketten de olabilir. Şimdi bir şey demek istemiyorum. Neyse. Ben ne diyecektim ya? Yine unuttum arkadaşlar. Yine unuttum. Yine unuttum. Neyse işte adam gitmiş bildiğin muz almış, 2 tane çıkmış. Çok şanslı adam. Bizde öyle olmuyor ki arkadaşlar. Neyse ya. Bana olmadığını görünce ben üzülüyorum. 14 arkadaşlar. 14'te ne var bakalım? Ne var? Ben de bilmiyorum. Abi bu bana olsun, ben çok mutlu olurum ama ya. Allah'ım sen bana öyle bir patates kızartması ver. Evet. Burada McDonald's'tan bir tane bir şey alıyor. Burger King de olabilir. Ya Burger King de olmayabilir belki, yani McDonald's olabilir. Popeyes olabilir. KFC olabilir. Patates satılıyor mu bilmiyorum KFC'de. Yani bunlar çok boş konular ama boş yapmayı çok seviyorum. Evet. Neyse, boş yapmayalım, dolu yapalım. Yani çok şanslı arkadaşlar adam işte. Bildiğin hani şu kadarcık şey çıkar ya, ona mutlu olursun. Adama şu kadarcık şey çıkıyor. Ya ama ben bunu çok isterim ya. Arkadaşlar. Hani siz paranızı yutan, paranızı vermeyen, ay işte yemeğinizi vermeyen, orada takılı kalan, alamadığınız, paranız olmadığında gözünüzün önünde durduğu şey şu anda bütün makine bozulmuş, böyle hepsi bir anda çıkmış. İçinden alabiliyorsunuz istediğiniz ya. Burada olan kişi lütfen söylesin. İlk bana haber versin bunu. Bu arada sana sesleniyorum. Yabancı.
Bunu bana ilk söyleyeceksin, tamam mı? Neyse arkadaşlar, yine boş yapıyoruz. Abi bunu görmek çok isterdim. Almak da çok isterdim. Yani ben bildiğin çuval alırdım bir marketten. Doldururdum arkadaşlar. Ne diyeyim ya? Başka ben ne diyeyim ya? Hani şu şey var ya, şu şey. Ya çok güzel ya. Allah'ım bunu bana nasip et. Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Ne konuşabilirim ki arkadaşlar? Yani ağlayacağım birazdan. Ağlayacağım. Şu karpuzu görüyor musunuz? Şu karpuzu görüyor musunuz? Çekirdeksiz arkadaşlar. Çekirdeksiz. Şu alt yazıyı okuyun da. Çekirdeksiz arkadaşlar. Ne diyeyim ben? 11. maddemize geldik arkadaşlar. Ya ben şunu söylemek istiyorum ya. Ya bu soğan halkasını üreten firma. Sen hani bunu üretiyorsun ya. Üretme. Yani böyle bir şey hattan çıkarken görmüyorsan sen gözün yok. Senin gözün yoktur. Ama madem böyle bir şey oluyor, bunu üret. Bunu yap arkadaşlar. Ben bu soğan halkasına ben daha ne diyeyim? Evet, bunu da görüyoruz. Daha ne diyeyim ya? Arkadaşlar Kinder çikolata alıyor, tamam mı? 2 tane çikolata. 2 kaplamalı çikolata ya. Ya ortadaki mandalina çok tatlı. Arkadaşlar 2 tane mandalina var. Biri ortasında böyle yetişmiş, biri de büyük. Evet, bu ne arkadaşlar? Ben bunu anlarsam alta yazarım. Ama anlamadım. Zaten çok hızlı geçti videoda. Evet. Elim kadar çilek. Abi sen ne kadar hormon koyuyorsun bunlara? Büyüsün diye genetiğini değiştiriyorlar ya. Bu ne? Ya ben bunu anlayacağım. Özelliği onun elimizin herkes biliyordur. Arkadaşlar bu ne? Vallahi benim kafam karıştı arkadaşlar. Benim de kafam karıştı. Sizin kafanız karıştığı gibi. Ne diyeyim? Sonlara doğru anlamaya başladım. Anlamamamaya başladım. Dilim döndü. Evet, ben daha ne diyeyim ya? Şu kadarcık şey, onun adı neydi? Böğürtlen var adamın elinde ya. Bu ne? Gemi gibi. Dilim patates gemi gibi. O patates nasıl yetişiyor ya? Arkadaşlar bir daha yemeyin hazır şeyler. Bundan sonra yemeyeceğim ben. Ama siz çok şanslısınız. Ben daha ne diyeyim? Şu kadarcık patates çıkıyor. Bana çıksa var ya kıtır kıtır yavaş yavaş yerim ya.
Bu neymiş? Hem 3 tane oluyor. 3. 1 değil. 2 değil. 3 tane. Yani bir tane 3 tane çıkmış anlayacağınız. Bu ne ya? Çekirdeksiz avokado. Arkadaşlar çekirdeksiz avokadonun olmaması. Yani çekirdeksiz avokado nasıl oluyor ben onu anlamadım ya. Arkadaşlar ben meyve de yemeyeceğim <laughs> bundan sonra. Bu neymiş? He, bu normalde küçücük şu kadar arkadaşlar. Yeşil var ya. Evet, şuradaki internet çok şey oluyor ya. Evet. Heh. Arkadaşlar şurada bu şeker şey jelibonu görüyor musunuz? Orada açık yeşil bir şey var. Onun normali bu. Ama hattan nasıl çıktıysa dev gibi, deve gibi bir şey var orada. Ahın da elim kadar. Yani o bana çıksın isterim. Ama yer miyim bilmem, iğrenirim biraz. Bilmiyorum. Ne diyeyim. O zaman arkadaşlar videoya like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Neden? Çünkü siz videoya like atınca ben mutlu oluyorum. Neden mutlu oluyorum? Çünkü mutlu oluyorum. Ya yine boş yapıyorum. Neyse. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve lafı uzatmadan bay bay diyorum. Görüşürüz.